Öne de alabilirsin, karşı tarafa da alabilirsin.
Birden fazla modülümüz var. İşte bir sadece böyle bir cihazla şöyle söyleyeyim. Direkt sadece böyle bir cihaz ve bir tane barkod okuyucuyla esnafa verip işlerini kolaylaştırabiliyoruz. Direkt hem fiş kesebiliyor, hem kredi kartıyla ödemesini alabiliyor, hem de e-fatura e-arşiv süreçlerini yürütebiliyor. İşte iki tane ürün satılmış. Kredi kartına tıkladık. Direkt kredi kartı modülü devreye giriyor zaten. Şuradan buna tıkladığınızda şu anda bu uygulama hem stoktan düştü ilgili ürünü, hem ödemesini aldı. Hepsini aynı anda yapmış oldu. Tabii. Mesela ürünleri direkt buradan giriyoruz yine. Aynı şekilde uyduruyorum, nakit şey oldu. Direkt buradan nakit olarak fişi çıkıyor ve işlem tamamlanmış oluyor.
İzmir pilot bölge olarak seçilerek bugün siz saygıdeğer yöneticilerle ve kıymetli basınımızla birlikte oluyoruz. Üst kuruluşumuz Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu ile ValidPay, PayMe ve NarPOS İş Ortaklığı arasında 8 Ağustos'ta 2024 tarihinde imzalanan protokol ile esnaf ve sanatkarlarımıza özel yeni nesil POS cihazlarının ücretsiz bir şekilde verilmesi hedeflenmektedir. Değerli paydaşlar ile yaptığımız görüşmeler sonucunda öncülerin şehri İzmir'imizde bu protokolün ilk adımı atılarak bu konudaki meşaleyi İzmir'den yakma kararı almış bulunuyoruz. Bugün de bu amaçla bir araya geldik. İzmir Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği olarak her zaman olduğu gibi bugün de esnaf ve sanatkarlarımızın dijitalleşerek teknolojik gelişmelere ayak uydurmaları, gelir hacimlerini artırmaları, böylece daha verimli ve güvenli bir altyapıya sahip olmalarını önemsiyoruz. Bu çalışma ile NarPOS cihazı sahibi olacak üyelerimiz ücretsiz bir şekilde POS cihazı sahibi olurken, barkod sistemi, stok yönetimi, adisyon işlemleri gibi birçok hizmeti de ücretsiz olarak temin etmiş olacaklardır.
Uzun süredir birlikte iş birlikteliğinde olduğumuz PaybyMe ve Narpos'la birlikte bu projenin İzmir ayağında güzel adımlar atabileceğimizi düşünüyoruz. Bu noktada İzmir'in pilot bölge olması için güzel uğraşlar verdik ve projenin İzmir'den tüm Türkiye'ye yayılması adına hızlı aksiyonlar almak için tüm ekibimizle birlikte çalışmalara başladık. Bugün itibariyle burada yaptığımız lansman doğrultusunda İzmir'de esnaflarımızla planladığımız projemizi ve wallet ekosistemini buluşturmayı hedefliyoruz. Bu ekosistem içerisinde bugün sadece bahsettiğimiz NarPOS cihazı, PaybyMe, ödeme metotları ve wallet'ın arka plandaki tüm ürünleriyle bütün esnafımızı buluşturduktan sonra da 3 finansal teknoloji şirketinin yeni geliştireceği birçok ürünle de esnafı buluşturmaya devam edeceğiz.
Yaklaşık 10 bin ile başlayıp belki de 2,5 milyon KOBİ'ye, 2,5 milyon esnafa üreteceğimiz çözümle karşınıza yer alıyoruz. Vereceğimiz tek bir cihazda satışlarını kontrol edebilecekler, stoklarını görüntüleyebilecekler, online sipariş aldıklarında tek bir yerden görecekler ve en önemlisi Android ya da Windows platformunda çalışan bir teknolojiyle hepsini tek bir yerden yönetebilecekleri tek bir cihazda toplayarak karşılarına getirmiş olacağız.
Biz de PaybyMe olarak sağladığımız ödeme çözümleriyle onların dijitalleşme süreçlerine kolaylık sağlayacağız. Hepsi bir arada yeni nesil bir çözümü hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Vale aracılığıyla Ege ve Akdeniz'de bu projeyi hayata geçirmekten ayrıca mutluluk duyuyoruz. Hepinize buralara geldiğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah güzel bir birlikteliği hep beraber başaracağız.